Merhaba arkadaşlar, yine birlikteyiz. Vidi Vidi Minecraft Türkçe, ben Çağan yine. Uf, bir de soruyorlar ya. Eğer olmasını istemiyorsan girmeyecektim buna. Bunda böyle kardeşim, ne yapacaksın ya?
Yeni bölümüyle cumartesi akşamı Fox'ta.
Para verip değiştirteceksin mi?
Evine hoş geldin Gökhan. Şimdi evinin keyfini doya doya çıkarsan çok iyi olmaz mı? Olmaz mı ya? Turkcell Süper Online yoksa olmaz. İstediğin şarkıyı indirip dinlemeye başlasan, İstediğin albüm ışık hızıyla karşına dizilsin. Şaka yapıyorsun. Yepyeni Turkcell TV Plus'ında seyredemediklerini tak diye geri alıp seyretsen süper olur. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Hazır gelmişken haydi bağlayalım. Arayın size de gelelim. Sizin de eviniz süper olsun.
Of, 18 kişi mi? <gasps> Oo, bir tanecik bir şey gerekiyor şu anda.
Sen de benim gibi hızına güveniyorsan
Bir stick bulursam zengin olacağım ya.
hem hız kazan hem de atletizm şampiyonasını İsveç'te izle.
Hadi be, stick lazım bana, stick.
Hemen hazırlan ve okuluna başla.
Ne?
Eğlence başlasın.
<laughs> Bu ne be? <laughs> Ay.
Tertemiz istediğiniz zaman söküp çıkarabilirsiniz. Cırcır fazla
Bu ne be? 16 araç mı? Oha, bu garip oldu bir.
yapabilirsiniz. Konak askılarla da farklı eşyalarınızı asabilirsiniz. Evinizi baştan yaratın. Commence arkanızda iz bırakmayın.
Yeni Seven Days Kruvasan. Nefis bir gün için ihtiyacın olan işte bu. Yumuşacık hamurun içinde yoğun kakao kreması. Lezzetli bir şeyler mi?
Hadi be.
Evet.
Neyse.
Yeni Seven Days Kruvasan.
Hoşça kalın. Yine birlikteydik. Bu garip bir Hunger Games olsa da.
Görüşürüz. Yeni Seven Days Kruvasan.
<laughs> Dünyanın en komiği ya.
Yeni Seven Days Kruvasan ve Seven Days Mini Kruvasan. Canın çektiğinde hep yanında.
Mis gibi kokuyor.
<laughs> Hoşça kalın.
Familya tuvalet kağıdı puf puf yumuşacık.